Haber şovundan hepinize hoş geldiniz. Bugün haberlerde şimdi dün Toybox Diğer Ankara'da Diyarbakır Ankara'daki Toybox gelin hep birlikte izleyelim. Ankara'daki Toybox yeni açılış ve Open Ford ve Stop Ford yok olmuştu. Opel yok olmuştu ve Toybox'un açılmıştı. Diyarbakır Ankara'daki Toybox birbirine söylüyor hep çıktım. Hepsi başına olabilir. Hatta oyunlar oynuyor. Bazı oyunlarda bu oyuncaklar. Orada bu oyuncağı gerçi bu bu da da top vurmaca veya da şeker alınıyor. Diyarbakır Ankara'daki Toybox şu anda kap kapalış görmeyeceksiniz. Kapanmıyor Toybox. Bayağı iyisiniz. Şimdi Toybox'u gördünüz. Şimdi de bu traktörün arkasındakine bakalım. Diyarbakır'daki çim biçen traktör o çimleri biçiyor. Şimdi biçen traktör şu anda açılıştır. Diyarbakır'daki traktör olan o yüksek binada yapılmış. Orada da yüksek binalar açılmış. Ve fiyatın farklı traktörleri. Yeşil olmayan traktör işte siyah yeşil tekerlekli. O kepçesi traktörü vardı. Traktör bir kırmızı.